Bugün Türkçe dersimizde dikte çalışması yapıyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Defterlerimiz ve kalemlerimiz hazırsa başlayabiliriz. Bu haftaki dikte konumuz bir tekerleme. Tekerlememizi yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine uygun olarak yazalım. Daha sonra bu hafta içinde onu ezberlemenizi isteyeceğim. Hazırsanız başlıyorum. Kırmızı kalemle başlığımızı yazalım. Mevsimler. Başlık mevsimler. Başlığımızı yazdıysanız altına yeni bir satıra geçelim. Bu mevsim kış. Bu mevsim kış. Bu mevsim kış. Altına yeni bir satıra geçelim. O mevsim yaz. O mevsim yaz. Altına yeni bir satıra geçelim. Hadi bana bir öykü yaz. Hadi bana bir öykü yaz. Hadi bana bir öykü yaz. Yeni satıra geçelim. Bu mevsim sonbahar. Bu mevsim sonbahar. Bu mevsim sonbahar. Yeni bir satıra geçelim. O mevsim ilkbahar. O mevsim ilk bahar. Yeni bir satıra geçelim. İlk mi, son mu? İlk mi, son mu? İlk mi, son mu? Yeni bir satıra geçelim. Neredesin? Bana onu yaz. Neredesin? Bana onu yaz.
Dikte çalışmamız bitti. Tekerlememiz bu kadardı. Şimdi yazdıklarınızı en baştan bir kere de okuyup kontrol edelim. Ben okurken siz de yazdığınız tekerlemeyi benimle beraber takip edin. Eğer bir hatanız varsa videoyu durdurup düzeltebilirsiniz. Mevsimler. Bu mevsim kış, o mevsim yaz. Hadi bana bir öykü yaz. Bu mevsim sonbahar, o mevsim ilkbahar. İlk mi, son mu? Neredesin? Bana onu yaz. Tekerlememiz bu şekildeydi. Şimdi ekrandan yazdığımız tekerlemenin noktalama işaretlerini kontrol edebilirsiniz. Cuma gününe kadar dikte çalışmamızdaki mevsimler tekerlemesini ezberliyoruz ve canlı derslerimizde salı günden itibaren arkadaşlarınıza ve bana okuyabilirsiniz. Şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bu hafta matematik dersimizde geometrik cisimleri başlıyoruz. İlk göreceğimiz geometrik cisimler küp ve kare prizma olacak. Önce geometrik cisimlerimizi tanıyalım. Daha sonra da küp ve kare prizmanın özelliklerini beraber inceleyelim. Daha sonra çalışmamızı yapabiliriz. Geometrik cisimleri tanıyalım. Bu hafta boyunca hangi geometrik cisimleri göreceğiz? Önce onları tanıyalım. Küp, üçgen prizma, koni, dikdörtgenler prizması, küre, silindir ve kare prizma. Bu hafta boyunca geometrik cisimlerde tanıyacağımız cisimler bunlar. Şimdi küp ve kare prizmanın özellikleriyle bugünkü matematik dersimize başlayalım. Küp. Küpün özelliklerini inceleyelim. Küpün on iki tane ayrıtı vardır. Gördüğünüz şekilde bir küp modeli oluşturulmuş. Nokta nokta olan çizgiler küpün arka tarafında kalan kısmını nokta nokta şekilde belirtilmiş. Geometrik cisimlerde ayrıtlar daha önce gördüğümüz geometrik şekillerdeki kenarların birleşim kısımlarıdır. Yani küpümüzün bu yüzeylerinin birleştiği kenarlar geometrik cisimlerde ayrıt olarak isimlendirilir. Ve bir küpte on iki tane ayrıt vardır. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi küpte on iki tane ayrıt var. Bir daha tekrarlayayım. Ayrıtlar küpümüzün yüzeylerindeki karelerin birleştiği kenarlara ayrıt diyoruz. Küpün sekiz köşesi vardır. Köşelerimizi hatırlayalım. Aynı geometrik şekillerde olduğu gibi kenarların, ayrıtların birleştiği noktalar köşelerdir. sekiz tane köşesi varmış küpün. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir küpte on iki tane ayrıt, sekiz tane de köşe bulunmaktaymış. Ve küpün altı tane yüzeyi vardır. Yüzey dediğimiz kısımlar neresi? Buradaki sarı küpün üzerinde gülen yüzün olduğu kısım küpümüzün yüzeyidir. Ve bu küplerden tam altı tane vardır. Ayrıca küpün tüm yüzeyleri karesel bölgelerdir. Yani bütün yüzeyleri küpün gördüğümüz buradaki üç yüzey ve arkasında görmediğimiz bunun arkasında ve bu taraftaki arkada ve altında kalan kısımda karesel yüzeylerden oluşmakta. Küpte altı tane yüzey bulunuyor. Günlük eşyalarımızdan, çevremizdeki eşyalardan, kullanılan malzemelerden zarı küpe örnek olarak gösterebiliriz. Şimdi kare prizmanın özelliklerine bakalım. Kare prizmamız şekilde görüldüğü gibi. Kare prizmanın on iki ayrıtı vardır. Ayrıt neydi hatırlayalım. Geometrik cismimizin yüzeylerinin birleştiği kenar çizgilerine biz ayrıt diyorduk. Ayrıtları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kare prizmanın on iki tane ayrıtı varmış. Kare prizmanın sekiz köşesi vardır. Köşeler neydi? Ayrıtların ve geometrik cismimizin yüzeylerinin birleştiği noktalara köşeler diyorduk. Köşelerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kare prizmanın sekiz köşesi varmış. Kare prizmanın altı yüzeyi vardır. Sarı kare prizma modelinde gördüğünüz gibi yüz ifadesinin olduğu bölüm yüzey olarak isimlendiriliyor.
Kare prizmanın da küp gibi altı tane yüzeyi bulunmakta. Fakat kare prizmanın alt ve üst yüzeyleri karesel bölge, yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. Yani kare prizmanın kenarları dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. Üstündeki ve altındaki bölüm ise kareden oluşuyor. Bu yüzden biz bu cisme kare prizma ismini veriyoruz. Kare prizma ismini örnek olarak bir hediye kutusunu gösterebiliriz. Şimdi geometrik cisimlerle ilgili çalışmamızı yapalım. Matematik defterlerimizi hazırlayalım. Defterleriniz hazırsa kırmızı kalemle geometrik cisimler çizgi bir şeklinde başlık yazalım. Geometrik cisimlerle ilgili birinci çalışmamız olacak. Kırmızı kalemle geometrik cisimler çizgi bir. Başlığımızı yazdıysanız şimdi çalışmamıza bakalım. Küp. Bugün geometrik cisimlerimizde ilk, ilk konumuz küptü. Küpün özelliklerini beraber inceledik. Köşelerini, ayrıtlarını ve yüzeylerini beraber saydık. Şimdi sizden matematik defterlerinizde şekildeki gibi bir tane küp modeli çizmenizi istiyorum. Daha sonra çevremizde kullandığımız eşyalardan, nesnelerden dört tane küpe benzeyen örnekler vermenizi istiyorum. Şimdi videoyu durdurup matematik defterlerimize bir tane küp modeli çizip daha sonra çevremizden dört tane küp modeli örneği verelim. Bitirdiğimizde devam edelim. Küple ilgili çalışmamızı yaptıysanız şimdi kare prizma ilgili örneğimizi ve çizimimizi yapalım. Yine matematik defterlerimize şekildeki gibi bir tane kare prizma çizelim. Daha sonra çevremizden kare prizmaya örnek şekiller verelim. Videoyu durdurup çalışmayı defterinizde yapabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Çalışmanızı yaptıysanız bugünkü matematik dersimiz bu kadardı. Şimdi sıradaki dersimiz resim dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bu hafta beraber karar verdiğimiz gibi resim dersimizde yine bir resim yarışması yapacağız. Bu haftaki konumuzun ismi robotlar. Robotlarla ilgili çizeceğiniz resimleri en son on üç Ocak Çarşamba gününe kadar bana göndermeniz gerekiyor. Daha sonra yine Cuma günü beraber oylama yapıp canlı dersimizde resim yarışmamızın sonucunu beraber kontrol edelim.
Şimdi resim defterlerimizi ve boya kalemlerimizi hazırlayalım. Malzemeleriniz hazırsa önce yarışma kurallarını hatırlayalım. Yardım almadan kendimiz çizmeye çalışalım. Resim sayfasının boş bırakılan yeri olmamalı. Her yeri boyayalım. Resim üzerinde isim, açıklama gibi yazılar olmamalı. Sadece çizimlerden oluşmalı. Bu kurallara uymayan resimler oylamaya katılmayacaktır. Daha önce de sizlerle yaptığımız hep resim yarışmasındaki gibi kurallarımız bu şekilde. Şimdi örnek çalışmaları inceleyelim. Robotlarla ilgili daha önce çizilmiş bazı örnek çalışmalar. Size fikir olması açısından gösteriyorum. Siz de kendi tasarımınızı, kendi düşüncenize, fikrinize göre bir tane robot tasarımını yapıp çizmeye başlayabilirsiniz. Unutmayın, resim yarışmamız için resimleri çarşamba gününe kadar bana göndermeniz gerekiyor. Oylamayı cuma günü birlikte yapacağız. Bugünkü çalışmalarımız bu kadar. Gün içinde yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Hepinize iyi günler.